Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ve Sihirli Aynalar. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Keloğlan adında saf ama biraz o kadar da akıllı bir delikanlı yaşarmış. Keloğlan her zaman doğruyu söyleyen dürüst bir çocukmuş. Ancak fakir olduğu için köyde bazı insanlar onunla alay edermiş. Bir gün Keloğlan annesine, "Anneciğim, biz neden bu kadar fakiriz, neden zengin değiliz?" diye sormuş. Annesi ise "Oğlum, her şeyin zenginlik olmadığını öğrenmelisin. Zekanı ve iyiliğini kullanarak hayatı keşfetmelisin" demiş. Keloğlan annesinin bu sözlerinden sonra düşündü. Bir gün köyden çıkıp şansını başka diyarlarda denemeye karar verdi. Yolda yürürken karşısına yaşlı bir adam çıktı. Bu adam Keloğlan'ın ne kadar saf ve temiz kalpli olduğunu hemen fark etti. Yaşlı adam ona şöyle dedi: "Evlat, karşındaki dağın ardında Sihirli Aynalar mağarası var. Oraya gider herkes en büyük hayalini görebilir. Ama aynaları bulmak cesaret ve zeka gerektirir." Keloğlan bu sözleri duyunca mağarayı bulmak için yola koyuldu. Dağın zirvesine çıktığında karşısında büyük bir mağara gördü. Mağaranın girişi eski yazılarla kaplıydı. Keloğlan içeri girdiğinde mağaranın derinliklerinde üç büyük ayna buldu. İlk aynaya baktığında içinde zengin bir adam gördü. Paralar ve altınlar etrafını sarmıştı. Ancak Keloğlan aynaya daha dikkatli bakınca bu zengin adamın mutsuz olduğunu fark etti. Zengin olmak böyle mi olacak diye düşündü. İkinci aynaya yaklaştığında Keloğlan karşısında güçlü ve kuvvetli bir savaşçı çıktı. Bu savaşçı düşmanlarını alt ediyordu ama etrafında hiç dostu yoktu. Keloğlan bu sefer de düşündü. Güçlü olmak yalnız kalmak mı demek? Son olarak üçüncü aynaya baktı. Bu aynada Keloğlan'ı tanıdığı haliyle gördü. Ancak bu kez yüzünden kocaman bir gülümseme vardı. Yanında annesi, dostları ve köydeki insanlar mutlu bir şekilde onunla konuşuyordu. Gerçek zenginlik bu olmalı dedi Keloğlan. Zenginlik ne parada ne de güçte. Asıl zenginlik dostların ve ailenle mutlu olmaktır. Keloğlan aynalardan aldığı bu dersle köyüne geri döndü. Artık zengin ya da güçlü olmak için çabalamıyordu. Annesine yardım ediyor, köydeki insanlarla iyi geçiniyor ve onlara yardımcı oluyordu. Keloğlan artık mutluluğunun sırrını çözmüş ve bunu her gün yaşamıştı. Köylüler de onun bilgeliklerini fark edip ona daha da çok değer vermeye başladılar.